Herkese merhabalar. Şok Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe markasına ait 3 katlı cam saklama kabıyla başlayalım. Ürünün fiyatı 30 TL. Chef's marka 34 cm ebatında dikdörtgen şeklinde tepsinin fiyatı 40 TL. 37, 38, 39 numaralarında kadın kışlık terliklerin fiyatları 23 TL. La markasına ait 3 parça oluşan dekorlu meşrubat bardaklarının fiyatları 13 TL. Paşabahçe'den bölmeli saklama kabının fiyatı 13,50. Benante markasına ait 9 parça oluşan kahvaltı setinin fiyatı 90 TL. Granit efekti 26 cm ebatında krep tavasının fiyatı 70 TL. Kadınlar için büyük bedenli cep detaylı tişörtlerin fiyatları 30 TL. Benante marka leopar desenli 6 parça oluşan çay tabaklarının fiyatları 25 TL. Chef's marka tek fiyatlı bıçakların adet fiyatları 20 TL. Garson boy eşofman takımının fiyatı 40 TL. Paşabahçe marka 4 parça oluşan renkli kahve bardaklarının fiyatları 24,50. Chef's marka tek fiyatlı yanmaz yapışmaz ürünlerin adetleri 25 TL. Vip Ahmet'ten 900 milim ipli el rondosunun fiyatı 55 TL. Erkekler için büyük bedende eşofman alt takımlarının fiyatları 40 TL. 26 cm ebatında granit efekti tavalarının adetleri 80 TL. Çok amaçlı metal kutularda var bu ürünlerin adetleri 10 TL. Granit efekti 28 cm ebatında wok tavanın fiyatı 90 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe'den 12'li çay setinin fiyatı 27 TL. Casilda Home marka çift kişilik yatak örtüsünün fiyatı 80 TL. 50'ye 80 cm ebatına lüks simli yüz havlularının fiyatları 23 TL. Farklı desenlerde mutfak önlükleri de var, adetleri 20 TL. Kadınlar için büyük bedende eşofman alt takımlarının fiyatları 40 TL. 30'a 40 cm ebatında cam kesme tablalarının adetleri 20 TL. Yuvarlak şeklinde metal tepsinin fiyatı 40 TL. Simo marka 400 milim French Press'in fiyatı 25 TL. Leto marka kapüşonlu erkek sivit tişörtlerinin fiyatları 50 TL. Glass in Love'dan renkli cam baharatlık takımının fiyatı 27 TL. Chef's marka 32 cm ebatında wok tavanın fiyatı 70 TL. Gaming mouse'lar da var, bu ürünlerin fiyatları 229 TL. Örgü desenli çok amaçlı sepetlerin adet fiyatları 13 TL. Gravürlü sürahinin fiyatı 10 TL.
Kare şeklinde süzgeçli kaselerin fiyatları 14 TL. Oyuncak bebek ve köpeğinin fiyatı 27,50. Plastik hazneli 23 cm ebatında rendenin fiyatı 12,50. Kumtel markasına ait fanlı ısıtıcı da var, bu ürünün fiyatı 100 TL. 195-215 cm ebatında çift kişilik yorganların fiyatları 120 TL. Ahşap Bluetooth'lu retro pick-up'ların fiyatları 249 TL. Chef's marka 26 cm ebatında derin tencerenin fiyatı 90 TL. Mıknatıslı kablosuz şarj cihazının fiyatı 50 TL. Chef's markasına ait 4 parça oluşan tava setinin fiyatı 130 TL. Farklı renk seçenekleriyle cam sıvı sabunlukların adet fiyatları 10 TL. Kütahya porselenden 2 parça oluşan porselen kupa setinin fiyatı 20 TL. İkili set tane banyo paspasları da var, bu ürünlerin fiyatları 40 TL. Benante markasına ait 4 parça oluşan leopar desenli kupaların fiyatları 50 TL. Pisallo Mondi çiftlik hayvanlarının fiyatları 15 TL. Fanlı mobil oyun kolu da var, bu ürünün fiyatı 50 TL. Borosilikat 1200 milim sürahinin fiyatı 40 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Glass in Love'dan borosilikat kahve demliğinin fiyatı 100 TL. Cook Love'dan iki katlı sefer tasları var. Farklı renklerde bu ürünlerin fiyatları 50 TL. Mobil oyun kolunun fiyatı 30 TL. Lava marka 28 cm ebatında metal saplı yuvarlak tavanın fiyatı 120 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki triko yeleklerin fiyatları 25 TL. Çiçek desenli büyük boydaki bluzların fiyatları 40 TL. Büyük bedendeki taytların fiyatları 40 TL. Chef's marka 26 cm ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 70 TL. Medium ile large bedenlerinde tam formalı kadın sivitlerinin fiyatları 60 TL. Büyük bedende kadınlar için pantolonlar var, ürünlerin fiyatları 50 TL. Chef's markasına ait 30 cm ebatında yuvarlak tepsinin fiyatı 40 TL. Benante'den ayaklı baton kek tabağı var, bu ürünün fiyatı 40 TL. Kadınlar için büyük bedenli düğmeli pijama takımlarının fiyatları 60 TL. Leopar desenli saklama kabı çeşitlerinin her birinin fiyatı 4 TL. Mermer desenli şık görünüşteki katlanır masanın fiyatı 169 TL.
Casilda Home markasına ait temizlik mop setinin fiyatı 40 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için şalların her birinin fiyatı 15 TL. Chefs markasına ait 4 gözlü pankek tavasının fiyatı 50 TL. Chefs marka 20 santim ebatındaki derin tencerelerin fiyatları 70 TL. Dede markasına ait geçmeli parçalar oyuncaklarının fiyatları 50 TL. Onyo marka 3 ayaklı tripodun fiyatı 13 TL. 1000 milim ölçülü narenciye sıkacağının fiyatı 14 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Erkekler için büyük bedenli pijama takımlarının fiyatları 90 TL. 150-150 santim ebatındaki masa örtülerinin fiyatları 10 TL. 40x60 santim ebatındaki koko paspaslarının fiyatları 20 TL. Telefon ile uzaktan kontrol edebileceğiniz akıllı ampullerin fiyatları 50 TL. 12 santim çapındaki sos tavalarının fiyatları 30 TL. Viadente 50-70 santim ebatında aloe vera yastıklarının fiyatları 55 TL. 750 Watt çalışma gücüne sahip Fakir mini boydaki tost makinesinin fiyatı 149 TL. Çocuklar için oyuncak şeker arabasının fiyatı 40 TL. 3 parça oluşan granit iç yüzeyli kek kalıbı setinin fiyatı 80 TL. 18 ve 20 santim ebatındaki ikili Chefs marka sahan setinin fiyatı 80 TL. Uçar oyuncaktan römorklu traktörün fiyatı 20 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Fakir Alina çok fonksiyonlu buharlı temizleyici aletin fiyatı 399 TL. Süzgeçli kesme tatlıları geliyor şok marketleri 20 TL fiyatı. Çocuklar için klasik kitaplar var, bu ürünlerin fiyatları 4 TL. Bul Eğlen kitaplarının fiyatları 6 TL. Bebeğimle banyo zamanı oyuncağının fiyatı 70 TL. Mini boydaki karakterlerin fiyatları 10 TL. 2 USB'li duvar şarjının fiyatı 30 TL. Karma hafıza oyunlarının fiyatları 12 TL. Karaca marka mini boydaki siyah renkli çaydanlık takımının fiyatı 119 TL. 6 adet Solingen markasına ait meyve ve sebze bıçaklarının fiyatları 40 TL. Baton desenli silikon kalıpların fiyatları ise 70 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.